Serbest vuruş kullanıldı. Uzak noktaya doğru geliyor. Ceza alanı, kafa vuruşu, sonuç gelmedi. Out.
Yani hücum girişimlerinde daha istekli Diyarbakır takımı.
Şimdi Yasin oyuna giriyor. Zorunlu bir değişiklik. Bruma pasını veriyor. Devam işareti. Pandev. Galatasaray bir sıfır önde. Diyarbakır'da Galatasaray bir sıfır önde. Goran Pandev. otuz bir Goran Pandev'le.
Maçın
İşte golün oluşumu. Bruma burada. Pandev'e veriyor. Offside yok. Bir çalım ve boş kale.
bir anda Buruma ağırlığını koysun dedik biliyorsun. Güzel bir pas attı. Pandev de oyunun başından beri bu pası bekliyor. Yani bir kişi atamadı ona. Kaç defa denedi.
Araya atılacak. Araya atılacak.
Araya atılan bu final paslarını atamadılar ona.
Evet.
Dedim ya temin.
Pandev'in de beklentisi bu.
Evet, yani coşkulu oynamıyorsun. Bu topu atmayınca Pandev etkisiz kalıyor.
Abdullah. Umut topu havalandırıyor. Şehmuz'a doğru Koray. Yerden bir vuruş. bir bir oldu. bir bir oldu değerli seyirciler. Diyarbakır'da durum bir bir. Karşılaşmada kırk üçüncü dakika. Ertan Koç topu ağlara gönderen isim. İşte pozisyon. Bakalım. İşte beraberlik golü.
Rakipten gidiyor diye.